Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi paralel park ve L park yapacağız. Paralel parkta bilmemiz gereken şey şu. Mümkün mertebe şu beyaz çizgiyi iki tekerimizin ortasına alacağız. Ve L parkta bilmemiz gereken de beyaz çizginin yanında olacağız. Daha sonra paralel parka geldiğimizde toplam gireceğimiz yerin hep bir yönüne gidiyoruz. HB olan yerlerin bir yönüne gidiyoruz. Paralel parktan çıkarken sola sinyal veriyoruz. L parktan çıkarken de sağa sinyal veriyoruz. Paralel park toplam 3 hamlede, L park ise 2 hamlede oluyor. Farkları bu. Sınavda lütfen paralel park ve L parkı karıştırmayalım. Yanımda şu an Ceren var. Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum.
Beraber yapacağız. Evet. Hadi beraber paralel park yapalım. Sonra L park yapalım, tamam mı?
İleri mi gidelim hocam?
Evet, ileri gidelim. Nereye girelim? İstediğin bir yere girelim senin.
Tamamdır. Buraya girelim o zaman hocam.
Tamam, oraya girelim. Evet. Bana yaptığını anlatır mısın?
Hocam arka kelebekte çok az görüyorum.
Evet, arka kelebekte çok az görmemiz gerekiyor. Bu dubayı değil mi?
Hı hı.
Biz şimdi geldiğimizde hep çarpının yanında oluyoruz. Çarpının yanında olmamız gerekiyor. 3 tane duba değil, arkadaki 2 dubanın bize yakın olan tarafının çok az iğne ucu kadar görmemiz gerekiyor. Daha sonra ne yapıyoruz?
En sağa alıyorum direksiyonumu.
Evet.
Yavaşça sol aynama bakarak ilerliyorum.
Güzel.
1, 2, 3, 4 ve son dubamı azıcık görene kadar geliyorum.
Evet, azıcık görmüyoruz. Tamamını görüyoruz.
Hı hı.
Evet.
Pardon.
Yine tam sağ yapalım. En sağ.
Tam sağ yapalım.
Şu an sanki 5. dubanın tamamını görmedik. Biraz daha gelmemiz gerekiyor. Evet, tamam. Şu an 5 dubanın tamamını gördük.
Biraz daha hocam.
Doğru mu?
Gördük.
Sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz.
Düzeltiyorum. Devam ediyorum.
Devam ediyoruz.
Bu taraftan eşitliyorum.
Evet. Sağ ayna ile sağ duba yan yana gelmesi gerekiyor. Biraz daha gelebilirsin. Evet.
Tamamdır.
Şu an sağ aynamızın ucuyla sağdaki duba yan yana geldi. Evet. Daha sonra ne yapıyoruz?
Tam sol yapıyorum aracımı.
Tam sol yaptık.
Bu taraftan kontrol ediyorum aynamı.
Evet. Sağ aynamızı aşağı indirebiliriz.
Tabii indirelim.
Evet.
Evet. Yeterli. Direksiyonumuzu burada düzeltiyoruz.
Düzeltiyorum. Aracımı P'ye alıyorum.
Evet. Evet.
Frenimi çekiyorum.
Burada biz hocaya tamam diyoruz. Dışarıda bize soruyor. Başarılı bir şekilde olduğu için biz tamam diyoruz. Çıkabiliriz. Hazırsak çıkalım.
Çıkalım.
Evet.
Aracımı D'ye alıyorum. Sola sinyalimi veriyorum.
Çok güzel.
Kontrol ediyorum. Tam sol yapıyorum.
Tam sol yaptık. Bir şey unuttuk.
Neyi unuttuk? El frenimizi indirmedik.
Evet.
<laughs>
El freni normalde indirmiyoruz ama ben aşağı bazen seni in diye bak diye onun için yaptım.
Hı hı.
Alışkanlık olmuş sende.
Evet hocam. <laughs>
Tam sol yaptık, çıkıyoruz. Evet.
Kafamı kurtardığıma göre düzeltebilirim.
Evet. Kurtardıktan sonra düzeltebiliriz.
Yavaş yavaş düzeltiyorum.
Evet. Orta şeride doğru gidiyoruz. Bu paralel parktı. Şimdi L parka gidiyoruz. L parkta da nasıl yapıyorduk?
İki hamlede.
Evet. Beyaz olan yeri çok az beyaz çizginin yanında oluyoruz. Siyah başlıklı duba ile tuttuğum yeri yan yana getiriyorum. Biraz daha yavaşlayalım. Biraz daha sağa doğru yanaşalım. Çok uzak kalmayalım. Evet. Direksiyon düzelttik. Durduk. Evet. Tutmuş olduğum yer ile siyah başlıklı dubayı yan yana getirdim.
Biraz daha.
Bir de burada bilmemiz gereken şey şu. Çok sola yakın olursak soldaki dubalar olacak sınavda. Onlara değme ihtimalimiz yüksek. Burada direksiyonumuzu tam sağ yapmamız lazım.
Evet, tam sağ yaptım.
Tam sağ yapmazsak eğer ne olur?
D'ye aldım. Bu tarafa çarparız.
Evet, o tarafa çarparız.
<laughs> Yavaş yavaş aracımı ilerletiyorum.
Evet, tam sağ yaptık.
Düzelene kadar
Evet, direksiyonumuz düzelene kadar geliyoruz. Biraz yavaş yapalım parkları. Evet, burada düzeldi. Sol aynamız ile sol dubamız yan yana geldi. Sonra direksiyonumuzu düzelttik.
düzelttik.
Evet, kontrollü şekilde yavaş yavaş geriye geliyoruz.
Arkaya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Omzumla dubayı eşitledim.
Evet, omzumuz ile dubayı eşitledik. Çıkabiliriz şimdi.
Sağ sinyal veriyoruz. D'ye alıyoruz.
Burada mutlaka sağ sinyal vereceğiz. Bir de çıkmadan vermemiz gerekiyor. Çünkü ileride verdiğimizde geç vermiş oluyoruz ve bırakabilirler bizi.
Hı hı.
Burada ne yaptık? Sol ayna ile sol duba.
Eşitleyene kadar düz gidiyorum.
Evet, geldiğimiz şekilde geri gidiyoruz.
Hı hı. Tam sağ yapıyorum yine.
Tam sağ yapıyoruz.
Evet. Kontrollü şekilde çıkabiliriz. Duralım.
Duralım. Çünkü dubaya çarptık.
Evet. Dubaya çarpmamış olduğumuzu düşünelim. Biraz geriye gelebiliriz.
Sol mu yapmam lazım hocam?
Evet. Direksiyonu sol yaptık. Sınavda bunu yapabiliriz. Eğer dubaya çok yakın olursak biraz sol yapıp, evet.
Tamam. Fark ettiğimizde şu an iyi mi?
İyi böyle. D yaptık. İleri alabiliriz. Evet. Biraz daha sağ yaptık.
Hı hı.
Burada duralım. Sınavda paralel parkta hocalar iniyordu. Onlar tekrar biniyorlar ve sola sinyal veriyoruz. Ve çıkıyoruz.
Onlar bindikten sonra sola sinyal.
Evet, onlar bindikten sonra sola sinyal verdik ve başladığımız yere gidiyoruz. Evet. Herkese şimdiden başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.